Kendin yap çözümlerini seviyorsanız, bu süper kolay temizlik macunu tarifine bayılacaksınız. 3 basit malzemeyle evinizdeki en inatçı kirleri bile temizleyebileceksiniz. Üstelik bu karışım tamamen doğal ve çevre dostu. Kimyasal temizleyicilere veda edin ve bu etkili, ekonomik çözümü deneyin. İnanın bana, her şeyi değiştirecek. Bu karışım sadece lavabonuzu değil, aynı zamanda mutfak tezgahlarınızı, ocaklarınızı ve hatta banyonuzu bile temizleyebilir. Hazırlaması da son derece kolay ve hızlı. İlk olarak, 80 gram karbonat alın ve bir kaseye koyun. Karbonat, doğal bir temizleyici ve koku giderici olarak bilinir. Aynı zamanda hafif aşındırıcı özelliği sayesinde yüzeylerdeki kirleri kolayca çıkarır. Sonra 2 çay kaşığı tuz ekleyin. Tuz, temizleme gücünü artırır ve aynı zamanda dezenfekte edici özelliklere sahiptir. Bu iki malzeme bir araya geldiğinde güçlü bir temizlik etkisi yaratır. Son olarak 10 ila 15 gram bulaşık deterjanı karıştırın. Bulaşık deterjanı, yağ ve kirleri çözmede etkilidir ve karışımın daha kolay uygulanmasını sağlar. Deterjanın kokusu da temizlik sırasında hoş bir aroma yayar. Elinize yapışmayan, hamur gibi bir kıvam alana kadar hepsini karıştırın. Bu kıvam, karışımın yüzeylere daha iyi yapışmasını ve etkili bir temizlik sağlamasını sağlar. Karışım hazır olduğunda hemen kullanabilirsiniz. Şimdi bu macunu küçük bir kaba koyun ve kirli lavabo giderinize bastırarak uygulayın. Lavabonuzdaki inatçı kirler ve yağlar bu karışım sayesinde kolayca çözülecek. İşte eğlenceli kısım: macunun üzerine sirke dökün ve yaklaşık 60 dakika bekletin. Sirke, karbonatla reaksiyona girerek köpürme ve fokurdama yaratır. Bu kimyasal reaksiyon, kirlerin ve yağların parçalanmasına yardımcı olur. Karışım köpürecek ve fokurdayacak, tüm kiri parçalayacak. Bu süreç, lavabonuzun derinlemesine temizlenmesini sağlar ve kötü kokuları giderir. Bir saat sonra ıslak bir sünger alın ve lavabonuzu güzelce ovun. Süngerle ovma işlemi, kalan kir ve kalıntıları tamamen temizler ve lavabonuzun pırıl pırıl olmasını sağlar. Temiz suyla durulayın ve işte bu kadar. Lavabonuz şimdi lekesiz ve pırıl pırıl. Bu basit ama etkili yöntemle evinizdeki temizlik işlerini çok daha kolay hale getirebilirsiniz. Lavabonuz şimdi lekesiz ve pırıl pırıl. Ama daha bitmedi. Bu karışım sadece lavabolar için değil, aynı zamanda diğer yüzeyler için de harika bir temizlik çözümüdür. Bu macun, diğer paslanmaz çelik yüzeylerde de harikalar yaratıyor. Mutfak tezgahları, ocaklar, buzdolapları ve daha fazlası için kullanabilirsiniz. Paslanmaz çelik yüzeylerinizin parlamasını ve yeni gibi görünmesini sağlar. Haydi, karıştırmaya başlayın ve bu basit kendin yap macunuyla temizlik rutininizi değiştirin. Evinizdeki temizlik işlerini daha eğlenceli ve tatmin edici hale getirin. Bu doğal ve etkili karışım sayesinde hem zamandan hem de paradan tasarruf edeceksiniz. Şimdi deneyin ve farkı görün.